Aa Maşita.
Miraç sakın atma.
Baksana kardan adam yapmışlar. Ay ne kadar güzel. Gel Maşita gel. Kim yaptı bu kardan adamı? Aa Berzan, sen mi yaptın?
Benim eldivenim hep yapışıyor. Ben yaptım.
Ay ne kadar güzel kocaman kardan adam yapmış Berzan. Miraç da yardım ediyor, Miray da yardım ediyor. Hadi Maşita sen de yardım et bari. Hadi bitirin bir an önce. Berzan, bu kardan adamın ağzı şey yok mu, gözü burnu filan?
Yapıyoruz kardan.
He, yapıyor musun? He he, burnunu öyle yaptın. Havuç yok mu Berzan?
Yok.
Maşita havuç da yokmuş ya. Bu nasıl bir kardan adam olacak ben anlamadım.
Her göz yapıyorum. E burası burun mu? Evet.
He, bir de kollarını takmışlar. Çok güzel.
Ağzını böyle yapmalı.
Ağzı açık mı olacak Miraç?
Ya ağzı böyle olması gerekiyor.
Aa Maşita bu ne böyle, fırtına çıktı Maşita. Kardan adamımız yarım kalacak sanırım. Maşita kaçma, gel bitirelim kardan adamı. Gel gel. Evet çocuklar, kardan adamımızın son hali böyle ağaçın sapından şey yaptık, ağız yaptık. Şöyle küçücük küçücük gözler yaptık. Bir de iki tane kol yaptık. Bu kadar. Şimdi çocuklar oyuna devam hadi.
Adam adam şimdi burada üşür.
Üşür mü? Ay çok komiksin Berzan. Kardan adam niye üşüsün? Zaten kardan değil mi Maşita?
Evet.
Bu Berzan da çok komik. Birazdan korkarım ki montunu çıkartacak.
Kardan adam.
Sakın Miray, görüyor musun? Miray da durmadan karı bana atıyor. Aa, ay Maşita yattı. Maşita bence Miraç'ı al kara batır. Hadi gel. Hadi gel Miraç. Hadi Miraç'ı kara atalım. Hadi Miraç'ı kara atalım. Evet. Evet Miraç'ı kara attık ve ablası bana saldırıyor. Maşita dikkat et. Berzan sen kime saldırıyorsun? Maşita kaç. Ben... Miraç sakın elleme kızıma. Gel buraya Miraç. Evet şu an Maşita kaçıyor. Miraç yakalayamadı. Ay Miraç da bana atıyor. Maşita kaç. Gel saklanalım. Maşita gel. Ay bismillahirrahmanirrahim.
Bismillah.
Ya Maşita. Hem Miraç'tan kaçıyorum diye nereye gidiyorsun? Ya Maşita gel, kaybolacaksın Maşita. Çok kar yağıyor ve çok kar var. Gel. Gel Maşita. Uf, çok soğuk.